Evet arkadaşlar merhaba. Biz Yekta ile bugün Lunapark'a geldik. Uzun bir aradan sonra. Neye bineceksin anneciğim?
Çarpışan arabalara.
Evet, çarpışan arabalara bineceğiz biz Yekta ile bugün. Yekta bakalım çok eğlenecek mi? Hadi yürüyelim çarpışan arabalara doğru. Hadi anneciğim yürüyebilirsin. Hadi bakalım arkadaşlar. Biz bugün Yekta ile çok merak ettiği, tekrardan binmek istediği çarpışan arabalara binmek için geldik. Şimdi Yekta çarpışan arabalara binecek. Bakalım eğlenecek mi? Bu taraftan anneciğim. Bu taraftan. Evet. Koşuyoruz. Gördüğünüz gibi mesafelere uymamız gerekiyor. Değil mi oğlum? Evet. Yekta şimdi buradaki çarpışan arabalara binecek. İlerliyor. Evet bakalım. Şimdi bekleyeceğiz Yekta ile birlikte. Gördüğünüz gibi bomboş. Şimdi Yekta binecek babasıyla birlikte. Bekle anneciğim, babanı bekle. Evet gidiyor. Evet arkadaşlar, Yekta bu çarpışan arabaları binmeyi çok seviyor. Şimdi bir tane seçecek. Gördüğünüz gibi. Yekta'cığım. Eğlenceli mi? Yekta sen kullansana. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün arabalar. Evet arkadaşlar, Yekta size el sallıyor. Yekta çarpışan arabaları binmeyi çok seviyor arkadaşlar. Ve ortada duran bir arabaya çarptılar. En çok sevdiği Lunapark'a geldiği zaman bu çarpışan arabalar. Yekta'cığım. Yekta güzel mi? Gördüğünüz gibi Yekta şu an çok mutlu. Evet arkadaşlar. Bana çarpacak Yekta.
Burada böyle bir kanguru var arkadaşlar. Evet, bakalım şimdi Yekta'nın başka tercihi ne olacak? Burada böyle değişik bir araba dönme dolabımız var. Gördüğünüz gibi. Burada böyle atlı karıncalarımız var. Evet. Burada böyle uçaklarımız var. Acaba Yekta bugün tercihi nereden yana olacak? Burada böyle dinozorlu bir şeylerimiz var. Acaba Yekta'nın tercihi sizce hangisi olacak? Sanırım tercihimiz bu trenden yana olacak. Gördüğünüz gibi. Evet. Yekta binecek galiba. Şimdi babası onu yerleştirecek. Bakalım.
Kemerini bağlayalım.
Evet, Yekta çuf çuf yaptı ve gidiyor. Tercihi bu güzel trenden yana oldu. Evet arkadaşlar, şimdi Yekta geliyor. Önde bir araba var. Onun arkasında Yekta kocaman bir kamyona binmişti. Bay bay. Yekta güzel miydi?
Gel bin, gel bin. Ne diyoruz ki?
Bekle.
Hangisine bineceksin? Aha. Tamam, bin. Bin hadi bin.
Hadi Yekta'cığım, ellerimize dezenfektan sık şimdi şuraya. Hadi anneciğim, dezenfektan sıkalım oradan. Evet. Ellerimizi silmeyi, böyle dezenfektan kullanmayı unutmayalım arkadaşlar. Değil mi? Sosyal mesafeye uyalım, maskemizi takalım. Kurallar çok önemli. Neden?
Çünkü koronavirüs var.
Evet, çünkü koronavirüs var ve koronavirüsü yenmek için ne yapmamız gerekiyor?
Bazı tatlamış gerek var.
Evet, maske takmamıza gerek var. Biz gördüğünüz gibi arkadaşlar Lunapark'ta gezmeye devam ediyoruz. Eğlenmeye devam ediyoruz. Bakalım Yekta'nın şimdiki tercihi ne olacak? Yekta'cığım, arkadaşlarına bay bay yap.
Bye bye.
Görüşürüz.
Kanalıma Olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bize iyi eğlenceler. Biz helikopter gördük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi havada. Evet. Şimdi biz eğlenmeye devam ediyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.
Baba.